Dur bakayım, kaçabilir miyim buradan? Ula durun la. Ula durun la. Öl lan. Şunu öldürdüm. Aha ölmedim lan. Hop şuradan kalkan. Şöyle bir sağ bir sol. Vallahi ooo çok iyiydi burası. Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün Lux oynuyoruz ama 1100, 1200, 1300 AP deneyeceğim. Karşımızda More var. Karşı takım. Çok tank böyle garip grup karakterler var. Şimdi gösteririm. Şurayı bir alalım. Şöyle adama da vurdurursam üf tadından yenmez. Dayı dur dayı. Hop lan kaçamadık. Çok geniş attı. Neyse şu farmı alalım. Karşı orum aynen bak böyle. Nar var, nati var. Azıcık uzaklaşayım. Yaklaş farma. Aynen öyle bebeğim, bunu da ye. Bir tane düz vurayım. Yok kaçıyor. Ben 2 olacağım şimdi ama. Aha 2 oldum. Ensendeyim oğlum, sen de 2 oldun. Ama ben uzakçıyım. Ring. Ananı satarım. Oldu mu kardeşim hiç? Şöyle vurdum mu? Ölür mü? Adamın pasifi var. İçime giriyor, içime giriyor. Çok zorladık ya. Çok zorlanmaması gerekiyordu bence. Dur ama alabilirim. Yapabilirim. Yapabilirim. Şöyle vursam E'yi. Daha W'su gelmeden bunu öldürmem lazım. Hop E'yi atacak. Q'yu attı. Tamam öldüm bebeğim. Öldün çık. Hadi güle güle. Şansını denedim. Ben de denedim. Başaramadın kardeşim. Buradan hemen bot yapabilir miyim? Ah yaparım, döneyim. Şimdi en fazla yetenek gücü veren şeyleri alacağım. Luden'i alıyorum. Aa ölüyordum lan az kalsın. Viego gelmiş ha. Çinli minli bir de. Oğlum rahat dur, rahat dur. Oo vurduğum zaman da kalkan basıyor. Vay kalkanına sıçtığım. Aha vurdum. Kaç ogün. Mana bitti. Hı. Al bunu da hadi güle güle. Çeke oğlum, skill'lerin efektleri ne büyük adamın. Aha büyük farm isterken isteyemiyor artık. Alamıyor çünkü. Benim bota gitmem lazım. Vallahi billahi hem adama hem farmlara güzel de mana bitti. Ay buradan bir cacık olmaz. Hızlı bir dönüş almam lazım şuraya itip. Karşı takım önde. Ya dayı he he. He dayı he. Vur sonra. Sonra kara hasat verdim bana, teşekkür ederim. Manam olmadığını biliyor ya, bak nasıl oynuyor. Bir yardım isteyeyim, belki Rengar gelir. Rengo. Gel oğlum. Bak bak hareketlere bak. Aha alt oldum. Aha alt oldum. Şimdi sıçmadım mı senin bacağına? He? Şöyle tuttum moruk senin için. Tutamadım, tutamadım. Aha aşağıda olaylar karıştı. Dayı. Dayı ne oluyor orada? Orada bir cacık olduğu yok. Çalıya giriyor, çalıya giriyor. Rengo gir gir gir. Çalı senin çalın Rengo. Ananı attım. Vay benim babam yaktı beni. Nasıl kaçtım ama? Nasıl kaçtım ama? W beklemiyordun değil mi? Benim artık dönmem lazım. Şu farmları da almamız lazım.
Şöyle attım Q'yu. Gerisi sende, gerisi sende. Hadi. Hadi. Yetmiyor hasar değil mi? Allah'ım ya Rabbim, mana yok. 100 mana olsa ulti atarım. Bir takip edeyim, belki manam gelir. 14 manam kaldı. Twitch nerede? Göstersene bana. Twitch arkadan çıktı Twitch. Tipe bak. Dayı göstersene bana. Adam gitmiş. Yapacak bir şey yok. Twitch, Twitch, Twitch'e dikkat. Ananı satarım. Oha nereden çıktı adama bak. Tutuştur attım kaçtım. Ölürüm ne olur ölsün. 65. Abi şaka mı? Şaka mı, ne yaşanıyor burada? Aldım. Ne dönüyor abi yarım saattir? Ne dönüyor? Şimdi çok alakasız bir yere kaçmam lazım ki Twitch beni bulamasın. Geliyor mu peşimden acaba ya? Çok alakasız tek burası var beyler. İnşallah görmemiştir. Döndüm döndüm dönmedim öldüm. Ben buraya attım flash'ı. Niye buraya gitti? Keşke kuleye ölseydim. Evet. Oha Twitch 6-0 olmuş. Ondan çekeceğimiz var bizim. Evet. Maç bizim ellerimize bakıyor. Bakalım nasıl taşıyacağız bu maçı. Sen kaşınıyor gibisin. Sen kaşınıyordun. Aldım. Heh, kaşıdılar seni. Kuleye doğru gel. Gelemiyorsun. Max o kadar mı gelebiliyorsun? Skillim yok. Kuleden yiyor. Skillim yok. Seni istiyor. Şöyle vurayım her şeyimi gebersin bu. Helal olsun sana. Nasıl yaşadın lan? Ha? Bir anlat, bir anlat. Bu da farmlar gitti hep. Püh. Şunu alalım. Twitch'i iade ziyaret yapmamız lazım. Şuraya iteyim bir düşüneceğim onu. Twitch görünmez oğlum. Twitch çok katakulli oynuyor. Bak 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 hareketlere bak. Yardım yok mu buraya? Abi haleti de bastı adam. Alo kardeş, uyuma uyuma uyuma. Uyumayın kardeş. Nerede? Sen nereden çıktın? Önce bu moruk. Şöyle vuralım düzü, bir de E'yi patlatalım. W attık. Çok vuramıyor Allah'tan şu an. Bir ulti çakalım. Vurun arkadaşlar, bir düz vurayım. Tamam E de olur, ne olur ölsün. Aha gelin kek yakaladım. Vallahi yakaladık. Döndüreceğiz döndüreceğiz bu maçı. Şöyle kalkan alayım beyler size. E attı, ulti attı, flash attı. Yavaşlattım ama yemedi. Tuttum lan. Bir daha tuttum ama kaçıyor. Aldık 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 aldık. E skillim geldi, merak etmeyin. Şşş, rahat ol bebeğim. O da olur. O da olur. Kule gidiyor ama bizim. Dönmem lazım. Eyvahlar olsun. Şimdi bunu bitirdik. Bu ana kadar video hoşunuza gittiyse beyler şu an videoyu da beğenmeyi unutmayın. Rica ediyorum. İzleyenlerin %40'ı da abone olmayı unutuyor. Hepsini bir kontrol edersek çok sevinirim. Çok eş kışkınlı bir maç olacak gibi. Şöyle moruk uzaklardan Q atsam yemedi. Kule altında hapsedip kesebilirdim onu. Gözüm Twitch'te benim. Bu zaten uzak oynuyor bize. Tık. Aha. Aa bunun ultisi var. Ondan böyle. <gasps> Öldük beyler ya. Yavaşlatırım bir tur. Ananı satarım. Ananı satarım. Zilin geldi. Hoş geldin Zilin. Gelmeden şunu aldım. Baba kaç. Baba kaç. Ultisini attıramadık bile adama. Tak bir tane düz vurayım. Tamam. Şimdi ne oldu? As. As'tir.
Ah gir. Yapma be, güzel dojladı. Ha, Twitch çıktı meydana. Ah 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 ah. Dayı, ayakkabıyı bitirelim. Oğlum bizde eş top varmış. 1-4. Nar içinden geçiyor adamın. Ne yapacağız? Bu ne? Bu gene bastı bir şeylere. Beni görüyorlar oğlum. Beni görüyorlar oğlum. Ha, görmüyorlardı. Bir dakika. Aşağıda kapışma var. Girin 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 girin, süpersiniz. Hemen atlıyorum. Twitch'e bekletiyorum Q'mu. Falan filan. O adam sıkıntı. Devam. Devam. Süper. Devam. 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 Ha, buraya da gelin. Tuttum. Tuttum mu lan? Tuttu sanki onu. Nasıl ya? Son bir şey parladı orada. Moruk, buna bir şekil şükür yapmamız lazım. Şöyle E'ye attım. Yüzü vurdum. Uf, süpersin. Yapıştırın. Yapıştırın. Lan vurun bir tane daha, helal olsun. Güzel, ultra engine'e girmeden anca. Aha, eleman ejder aldı bizim. Süper. Twitch çıkabilir her an bir yerden. Bayağıdır görünmüyor. Öldüğü cana bak ya. Aman Allah'ım. Nar sana geliyorum nar. Ama dönüyorsun. Ultim var. Bir deneyebilirim sonrasında da. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Atlamak için zaman enayi. <laughs> Kendini kıstırdı köşeye. Şimdi beyler 1K para yaptık. Şurayı tut eşten. Ha, aynen. Ben döneceğim. Evet arkadaşlar, sana özel mağaza geldi. Bakalım bana neler çıkmış. Parayla bile satın alamayacağım Lux kostümü nadir. Sağ üstten o belli oluyor. Sadece kutulardan ve böyle yerlerden çıkıyor. Sana özel mağazadaki indirimli kostümlerinizi almak için hesap.com.tr'de açıklama ve yorumdaki linkten ziyaret edebilirsiniz. Burada da RP'ler ekstra indirimli arkadaşlar. Her yerle karşılaştırabilirsiniz. Onun dışında sağ üstten her hafta bir sürü çekiliş var. Hepsine katılmayı unutmayın. Tamamen ücretsiz. Benim çekilişim de tam olarak burada. Kazandığınızda direkt hesabınıza yükleniyor. Videoya devam edelim. Eş onu güzel kayıtlıyorsun da o seni bir tutarsa 1-1-1 vuruyorsun. Ha işte. Al işte. He, şimdi de kayıtlamaya devam et. Gundi seni. Gundi hop çıktı. Sana bir W atayım. Helal olsun. İyi yaşıyorsunuz içeride. Ben yaşayamıyorum içeride. <laughs> Aha. Aha. Viego yukarıda. Şurayı temizledik. Geliyorum kardeşim. Ye onu, ye onu, ye onu. Aha. Oradan kaçıyor. Oradan zıplayacak mı? Zıpladı. Nereye kaçıyor? Okey, süper. Al al al, mavisini falan çalın. Bu ne yapar lan? Ananı. Evet, ne yaptığını anlamış olduk. Böyle yavaşlattım, kaçtım. Ya gene aynı senaryoyu yaşıyoruz ya. Gene aynı senaryoyu yaşıyoruz ya. Kim geliyor bir saniye. Ah, tutabilseydim onu. Gel gel gel. Ah be. Çok hızlı moruk adam. Neyse, nara öldük.
Sokacağım ya Twitch'ine şimdi. Adamlar vadiye girdi. Buraya yardım ama kimse yok. Dikkat et bebeğim. Hı-hı. Alıyorlar. Ha, şeylere girmişler. Okey. Rengar geliyor. Ben de geliyorum. Hepsini aldılar mı? Aldılar. Hadi oynayalım. Eş de geldi oraya. Twitch, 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 Twitch yukarıda. Abi güzel kıstırdınız. Rengar'da durumlar ne? 3-4. Güzel. Yaklaşıyorum. Rengar'a ulti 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 ulti. Lan oğlum bassana adama bir şeyler. Lan geldim. Geldim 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 geldim. Şöyle ikisine birden. Üf, güle güle arkadaşlar. Çok güzel. Tamam, Twitch kayboldu zaten. Dayı sen gelmen değil mi? Aha, Twitch yukarıda. Yukarıda bir şeyler oluyor. Üf, süper attı. Şuradan tutar mı? Çok uzaklardan attık, tutturduk. Al moruk bunu. Okey. Kaçıyor mu İsmail Kartal? Kaçıyor musun İsmail? İsmail nereye gidersin? Abi yok. Yetmez ki. Dayı yetmez. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Az sonra şey çıkacak. Ölmedi. Gene ölmedi. Beyze gidiyor. Aha. Ölme. Allah kahretmeye sizi. Şöyle bir ulti atayım. Yok. Gider ayak onu da yemedi. Biraz abarttık. Kimse de dur demiyor. Döndük. Bunu da bitirdik. Sen de geberdin. Tamam. Bizim Caitlyn midi aldı. Moruk adamlar bu sefer harbiden alıyor. Rengar gidiyor. Dur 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 dur. Vadi gidiyor bu sefer. Rengo yap şeklini. Yap şeklini. Ne yapıyorsun la? Ne yaparsın la? Oo, ben bir ulti koyayım. Sah be. Devam et, devam et. Ultim vardı, niye atmadın? Öyle bekledi orada. Ne yapıyorsun Rengar? Ben anlamadım ya. Ulti ile başlarında bekledi ama. Rengar'da iş yok abi. Ben de bir şey sanmıştım. Çok üzüldüm şu an. Hayallerim suya düştü. Lan buradan. Lan buradan. Lan. Tuttuk. Kule vur azıcık. <laughs> Mal. Evet arkadaşlar. Evet, ben ölüyorum. Ölüyordum sandın ya. Hep üzerine alındın ya. Senin Allah belanı vermeye çocuk. Kızlar ne oluyor kızlar? Ben de geliyorum. Allah, eş şekilde orada. Eşe bir Twitch'ten sürpriz var. Al eşçim. Twitch bize de gözü kararttı. Bize de vuruyor. İsmail Kartal sakin ol. Oha. Oha. O kadar değil lan. Oğlum Q yok, Q yok, Q yok, Q yok, Q şimdi geldi. Yoktu, yoktu. Hayır ya. İnanılmaz ya. Çok güzel pozisyon kaçtı. Bunlar kaşınıyor. Takım nerede bizim tam olarak arkadaşlar? Takım görebilir miyim? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Beyler ejder gidiyor. Aha. Bu cacık ne yapıyor burada? Öldürün bunu. Öldürün, hiçbir şey harcamadan öldürelim bunu. Gene pusuyor. Aha, ejderi verdik. Gelin buraya, toça attım. Her yerde olabilirler. Evet. Aha. Aha, İsmail burada. Tuttum İsmail'i. Vurun abi. Gerisi sizde. Gerisi sizde inşallah. Yukarıdan biri geliyor. Buraya bir desteğe gideyim ben. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tamam. Süpersiniz. Onu da indirdik. Devam yukarıya Morde'ye. Twitch ölü zaten. Morde'ye dikkat. Aman. Aman dikkat. Oğlum adamı nereye attım lan? Ona yapacak bir şey yok. Ona aşırı dikkat. Bu ne lan? Oğlum seninle beraber yürüyormuşuz. Abi bizim adam içeri girdi. Helal olsun Caitlyn. Vur. Yok mu bir şey daha? Helal. Ben ölmeden nah. Öldür onu. Zınk. Tamam güzel. Twitch sürprizi var beyler burada. Dikkat edin buna. Aa, maçı zar zor kazanacağız ha. Aha, Twitch çıktı. Caitlyn öldürdü burada. Twitch'te 17 kill var. Dikkat dikkat dikkat, çık. Çık. Çık, ne yapan ne yapan. 1200 AP 1300 AP sanki hareketlere bak. Aha. Atakan aldı Rengar, helal olsun. Kızlar eşnar. Oo baba. Sen 1-8'sin ya. At ultini. At ultine de şeyi var adamın. Aha. Aha indirdik bunu. Azıcık vur buna. Süpersin. Ay yavrum benim. Hay sokacağım ya. Atsam multi diye baktım. Tamam. Aha tuttum. Vurun. Vurun. Helal olsun beyler. Çok güzel. Ulti diyorum, flash'ı. Gözüm minimapta. Gözüm Twitch'te abi benim. Aha. Aha. Bir adam yakalandı. Twitch mid'de. Tamam, bunu öldürürüz. Bunu öldürürüz. Bunu öldürürüz. Vurun. Vurun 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 vurun. Bu gitti. Vurun, kimsesi yok bunun. Aha. Twitch'e şimdi aynı şeyleri yapacağız. Caitlyn'de de 10 kill var. Caitlyn de hafife alacak bir adam değil. Şöyle tuttum moruk bunu. Ah lan, çok yakındı. Dikkat. Çık. Çık baba. Nereye gitti onlar? Oha, ben nereden nereye atladım? Twitch buralarda olabilir. Yukarıda Viego Rengar'ı öldürdü. Öldü de. Tamam. Go. Go mid'den şimdi. Benim maviye ihtiyacım var. Bu çallara da bir E atayım. Tamam. Tek Q'luk hakkım var. Q ulti. Çıkar şimdi arkamızdan bir yerden. Çıkmadı. Aha çıktı. Çıktı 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 çıktı. Q'yu attım. Ulti atmaya mana yok. Allah kahretsin. Belli o adamın böyle şeyler yapacağı. Çıktığı gibi yok edecek bizi. Gelin gelin, hoş geldiniz. Ananı satayım. Ne ara geldi lan bu? İnşallah doğduğumda manam olur da burada ulti atacak. Mana da yok. Allah belanı vermeyi. İyi oldu, iyi oldu bu. <laughs> Enayi. Ha, 8-5 oyna sen. Şu hareketi yap.
Rengar ne yapan Rengar? Rengar ne yapan? Tuttum tuttum tuttum. Beyler Twitch de geliyor. Bu ne oğlum, ben bunu Morde sanıyorum. Şey Morde diyorum ya. Abi adamın tipi Nautilus'e benziyordu. Vallahi Nautilus sandım onu. Çok güzelsiniz beyler. Helal, iyi temizledik burayı. Bunu da aha Twitch çıktı. Twitch'e vurun. Yok abi yok yok. Adam sadece duruyor, sağ tıka bıraksa bile yetiyor. Rengo senin Twitch'i kesmen lazım. Rengar. Yazdım hemen chat'e. Ya en azından yerini gösterse bize fightlarda falan. Bak ya. Şey Morden'in tipi görüyor musun sol tarafta? Böyle bir şey olamaz moruk. Adam pusuyor, skill yok. Güzel attın da. Yampiri kesiyorduk. Aha. Aha. Oğlum ne oluyor anasını satayım. Herkes bir yere atlıyor. Bak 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 yukarıda keşişler yukarıda. Aha tuttum. Hadi siz de tutun. Hadi tutun. Vurun. Kırın. Tamam ben buradayım. Merak etmeyin, bakıyorum. Bakıyorum. Solda şey, sağda şey. Çok güzel. Bilerek atmıyorum Nautilus'e skill. Hem Morde'ye hem Twitch için. Bak terste kaldı adam. Gel lan. Yok abi. Yok abi. Kaçın. Kaçın sokuk bir dur sokuk. Twitch nerede? Twitch sen gelme ya. Sen gelme, sen basitsin moruk. Öldü o. Kaç. Kule yavaş. Ölmedi canı bir. Tamam Twitch arkada. Eyvahlar olsun. Şuradan erik yiyelim. Güzelsin Zilean. Ultimiz 20 saniye. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Görünmezlik bekliyor adam. Ultim yok. Öldüremem ki Twitch şu an. Çıkacak şimdi, çıkacak. Çıkmadı. Aha çıktı. Adam flash attı oğlum ya. İyi o güzel para aldım ama. Dur bakayım kaçabilir miyim buradan? Ula durun la. Ula durun la. Öl lan. Şunu öldürdüm. Aha ölmedim lan. Hop şuradan kalkan. Şöyle bir sağ bir sol. Vallahi ooo çok iyiydi burası. Helal olsun. Plan okey. Artı adamın flash'ını da aldık. Beyler şimdi baron yapmamız lazım. Adamlar ölüyor. Gelin gelin gelin. Ben item de bitirdim. Döndüm Rabadon'u da alayım. Gelin lan gelin lan gelin. Baba nar yok. Mor da yeni doğdu. Alabilirsek alalım. Alamazsak mor da geliyor. Vurun. Vurun iki tane. Çok güzel. Girmeden öldürdük onu. Twitch gelecek şimdi. Flash'ı yok ama Twitch'in. Şöyle uzakta durayım. Bu geldi. Tuttum bunu. Tamam ben flash attım. Şöyle yiyen bunu. Ah be, Twitch öldürdü beni. Gerisi sizde. Gerisi sizde. Ultim var mı? Şuna ulti bas. Lan oğlum. Kendine mi saklıyorsun? Rengar'a mı saklıyorsun? Twitch'i Rengar öldürdü. Al işte, al işte. Aha. Aha kestim mi? Kaç. Kaç flash'ın var mı? Yok. Var. Ne okey. Kaçtın. İyi madara ediyorsun adamları da. İpne Twitch'i görüyor musun? Benim Q'yu bekliyor ve çok olmadık yerden çıkıyor adam. Resmen izliyor beni ki bir şey atayım. Neyse baronumuz var bazı adamlarımızda.
Ejder çıkacak. Beyler ejdere gelin, ben bir tarayıcı alacağım. En azından çok uzağa göstermese de dibimden falan yürürse böyle görebilirim. Az önce yaptı çünkü dibimden geçmiş olması lazım. Helal olsun Caitlyn. Kızlar geliyorum. Geliyorum. Geldim, sana bir W atayım. Oha ne vurdun sen öyle. Sen ne vurdun öyle? Vurun arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Bu da gitti, bu da gitti. Elektrik var. Patlayacak, geberecek. Twitch arkada. Şöyle taradık. Ananın amı kanka ya. Ya adamı zıplatmasan şeye vurdu da zıpladı. Öldürecektim gene onu. Buradan burayı öldürüyor adam. Ulan Zilean bitirdin bizi be. Aha adam ejderde. Aha vurun. Vurabildiğinizi vurun. Şuna vurun. Okey. Aha ejderi alıyorlar. Aha alıyorlar. Aha öldür öldür öldür. Aha öldürürsün. Biraz AP'si olsa aslında bir şeyler yapabilir de. Yok olmuyor. Ha ulti attı. <laughs> Ha burada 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 patlıyor. Aha Rengar geliyor. Rengar koş. Rengar'a hız ver. Hız ver oğlum şu adama. Şuna geri kendine verme ha. Atladı atladı. Helal olsun işte bu kadar ya. Ay, arkada bir yoga var. Bu kaçtı. Okey. Botu yaralım. Botu bottan kule gitmemiş. Bu nedir ya? Bu döner. Dönüyor değil mi? Yetişemedim moruk. Gelin gelin kuleye gelin. <clears throat> Tamam kuleyi aldık. Twitch ölüyken rahat rahat fight kazanabiliriz. Korkmayın. Geçmedin lan oraya lan. Çok geçer gibiydin. İndirdik bunu. Baitleyebiliriz aslında oraya. Rengar var. Gelin gelin gelin. Aha duvar. Oha havada attı lan beni duvara. Bir standdan çıkabilir miyim? Abi niye satıyorsunuz bu kadar kolay? Ölüyordum sandın ya. Hep üzerine alındın ya. Hadi beyler bir fight. Bir tek lazım sadece Twitch'e. Aç ulan ultini. Aç ulan ultini. Alın bunları. Alın bunları. Kırın. Vurun kırın. Rengar ultini aç da git Twitch'i öldür be. Aha Twitch midde. Twitch midde. Twitch'i gördüm. Bir saniye. Yani buradan gelecek. Ya buradan gelecek benim olduğum taraftan. Ya arkadan çıkacak. Twitch'i bekliyorum. Bak sağda. Vur. Helal olsun sana. Ben de burayı öldüreyim. Tamam bu da gitti. Yoga gitti. Sana şeyi bastık. Dayı skillim yok bekliyorum. Skillim yok bekliyorum. O gider zaten. O kolay. Buna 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 vurun. İki tane de buna vurun. Şş, ölmeye bir W atayım. Olay budur ya. Soğukkanlıyız. Devam.
Çakal Twitch. Rengar da benim yaptığımın aynısını yaptı ha. Aha. Morde gelmiş. Vay Morden benim. Vurun vurun vurun, korkmayın. Korkmayın baba, o kaçsın bizden. Ay ananı. Buraya atlasak gider mi? Gittik lan. <laughs> Gel gel gel. Gelemiyorsun gelemiyorsun. Vur. Vur. Kır. Parçala. Ölmüyor bu, kaçın. Kaçın. Lan sen nasıl öldün ya? Ben döneyim şurada hızlıca. Totemin üstünde dönüyorum ama dönüyorum. Döndük mü? Dönebildik. Döndük, bunu aldık. Arkadaşlar son ejder. Sanki ölüm kalım savaşı veriyoruz ha. Bu nasıl oyun ya? Yemin ediyorum. Aha. Başladın ejderi, süpersin. Tık bunu attım. Tık bunu sildik moruk. Devam devam devam. Ananı satayım, gene Twitch çıktı piyasaya. Tuttum mu lan seni? Ha tuttum. Vurdum bir de ultiyi. Of sildim. Sildim adamı, sildim. Gelin buraya. Ya adamın aklını alırız Twitch. Go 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 beyler. Baron alalım şimdi. Adam akıllı. Gelin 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 gelin. Eriği yem. Dur lan, yeme lan yeme lan. Heh, başlayın barona. Ha adamlar geliyor gene. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Rengar gel artık. Gelemiyor gelemiyor. Siz buna vurun. Aha baronu aldık. Go go go, tut onu. O olmaz, o sıkıntı. O bana da ölmüyor. Twitch ölü. Aha bu adam. Tut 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 tut. Süpersin. Süpersiniz beyler. Güle güle. Gelin şimdi buradan Twitch gelecek. Gelin, gelmedi buradan. Her yerden gelebilir. Okey. Benim dönüp item almam lazım. Kule altı mı yapıyoruz? Kuleyi aldınız. Rengar yaşayabilir mi acaba? Durun bakalım. Yaşayamadı. Şunu attık her şeyi. Bu gitsin, hızlı gitsin. Moruk ben dönüyorum. Abi Twitch gelmesin. Kaçın. Kaçın. Tamam döndük. Of, iksirimi de aldım. 1000 AP oldum şu an. Bir yoga geldi. Caitlyn topuk. Caitlyn kaç. Caitlyn kaç, geliyoruz. Caitlyn aha tutturamadı. Kaç oğlum kaç, kapışma. Oha. Ha Twitch yukarıda. Twitch yukarıda. Dur dur dur, ben onu ulti atabilirim. Ölüyordum sandın ya. Selamünaleyküm bebeğim. Nereye gidiyorsun? Aha. Arkaya atladı adam. Vurun. Okey. Tarayalım tarayalım tarayalım. Şuradan şöyle atlayalım. Aha Twitch aşağıda. Şunu kırın ona. Onun kafasına kırın onu. Görünemesin o. Ben buraya saklandım. Nerede? Bir daha kırdım. Aha tuttum. Bunu sildik moruk. Güzel. Aha Twitch göründü. Bir ulti atayım ona. Aha flash attı, geberdi. Sana bir kalkan bebeğim. Bir daha gelişine vereyim. Anasını satayım, adam kesmeye başladık. İşi gücü bıraktık. Tüh. Tamam yavaşlattık, yeter bunu.
Bye bye. Oo Mordecim hoş geldin. Kaçtı. Kaçtı. İtim miydi? Aynen öyle. Rengar helal. Oğlum iki tane milyonumuz var ama ikisi de baronlu. Alırız kuleyi, alırız. Vurun. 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 Çok güzel. Birini alıyoruz şimdi. Mid'dekiler alabiliyor mu? Mid'dekiler de aldı. Aha Rengar'a bak, helal olsun. Tamam, iki aldık. Geldik buraya. Şöyle bir Q attım dümenden. Tutmadı. Ona vurduk. İsmail Kartal bir dur be oğlum. Ne çektirdin bize be. Tamam, kırmızısı var, atlar üstümüze. Twitch geldi. Eyvah olsun. Twitch geldi. Twitch geldi. Nereden geldi? Flash yok Twitch'in. Baba. Aha tuttuk. Aha tuttuk. Ben biliyordum böyle olacağını. Ben biliyordum böyle olacağını. Aha. Aha. Rengar avına çıktı Rengar. Oho. Helal. Biz çok saçma öldük bu arada. <laughs> Şey gibiydim. Twitch geldi deyip sağa sola koştum. Haber vermek için. Kızlar alırsınız oraya, Rengar çok güçlü artık şu an. Aynen öyle. Şimdi sizi savunabilecek kim var? Kimse yok. Çok güzel. Aha. Aha. Dayı ultiyi alsan da adam ultiden eksi vurur biliyor musun? Okey. Evet arkadaşlar, çıkarken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çok sağlam bir maçtı bence. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Yarın görüşürüz. Bay bay.